Sındırgı'nın Yüreğil Beldiyesi'nde ilk kez düzenlenen el sanatları kursunu tamamlayan on beş genç kız sertifikalarını aldı. Sertifika törenine İlçe Milli Eğitim Müdürü Nihat Aymak, Halk Eğitim Müdürü Ersan Çakıcı ve Sındırgı Yüreğil Belde Belediye Başkanı Mehmet Akar katıldı ve açılış kurdelasını birlikte kestiler.
İnşallah bundan sonra daha uzun yıllar ölmez sağ olursak, buralarda kalırsak,
İnşallah hocam.
Çeşitli platformlarda.
değişik e, dallarda, yani dikiş nakış da olabilir ya belki aynı kursumuzun farklı boyutlarında kurslar açacağız.
Hayırlı olsun.
Kursa katılan on beş genç kız Halk Eğitim Müdürü'nden ahşap boyama, kumaş boyama ve bilgisayar kursu açılması için söz aldılar. Öğretmenleri Kübra Demir'in ise değişmesini istemediklerini dile getirdiler.
Hayırlı uğurlu olsun. İyi günler kullanmak dileğiyle.
Tebrik ederim. İşte inşallah bir başlangıçtır bu. Daha iyileri.
Şimdi bilgisayar kursunu unutmasak.
Kumaş boyama.
Bilgisayar.
Bilgisayar kursu. Evet, bilgisayar istiyorum.
Bilgisayarı geçen anlaştık size. Ne zaman açacağımızı söyledik.
Hocam unutmayın lütfen.
Onu unutmuyoruz. Ben, ben